Evet, bugün 6 Ağustos 2023. Kayıt düşelim bugünle ilgili. Bugünün özelliği benzine gelen zamlardan dolayı ve şehir içinde hem diğer motorun hem de arabanın çok fazla maliyetinin artmasından dolayı böyle bir scooter almaya karar verdim. 110 cc TVS Jüpiter 110 modeli. İşte onu yavaş yavaş motorunu açıyorum. Ayın 4'ünde aldım. Dün biraz 20 kilometre kadar sürüş yaptım. Bugün de bir Kız Kalesi'ne gidip geldim. 12 jant önler, arka 12 jant. Çelik jant bu arada. Sonra kick starter var. Ayak starterı var. Ayakla çalıştırma. Orta ayaklık var. Yan ayaklık var. Yani şöyle bir el freni var. Şöyle el freni var. Hafif arazilerde, meyilli arazilerde durmak için. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum. 87 kilometrede işte. Şu şekilde. Hindistan malı bunlar. Hindistan'da üretiliyor. Bu eski cemaatçılardan Uğur Mondial şirketi getiriyormuş. Şimdi cemaatin mi elinde, çetenin mi elinde, devletin mi elinde bilmiyorum ama cemaatçılardaydı yani. Durum bu şekilde. LED far var, gündüz far var. Sinyaller bu şekilde gizli. Sinyaller gizli LED değil ama normal. Ama gündüz farı ve normal far LED. Durum bu şekilde. Buralar sacdır. Plastik değildir. Bu TVS'lerin özelliği böyle. Burası sacdır. TVS diğer scooterlardan biraz kendini ayırıyor bu konuda. Çoğunluğunu sacdan yapıyor. Bu şekilde. Hava soğutmalı. Gayet memnunum. 87 kilometre oldu. Buralarda işte poşet bağlama yerleri var. Burada yine poşet bağlama yerleri var. Pazara gitmek için. Yine ayrıca yolda bir şeyler içmek için burada bir kap var. Göz var diyelim. Bira da sığabilir, su sığabilir. Ne bileyim yani. Telefon sığar. Durum bu şekilde. USB çıkışı yok. Bu da artık çok lazım değil. Şu koltuğun altına yapılabilir. Benzin deposu burada. Gayet şık. Yani hiç artçıya engel değil. Çanta koysak çantaya engel değil.
Gayet mantıklı düşünmüşler. Aslında ben kombine fren var ayrıca. Kombine fren. Yani şuna bastığın zaman ön arka beraber tutuyor. Bu da ayrıca öne destek. Öne destek. Yani freni falan gayet muntazam yani. Hiçbir sıkıntı yok. Eğer bu şekilde düzgün bir bakımla, bilmiyorum, bu düzgün bir bakımla bu makineye 10 yıl binilir. Kesinlikle. Hava soğutmalı. İşte bunlar hava soğutmalı küçük silindirli makineler yüksek devirli olduğu için ya bakım aralığını düşürmek lazım. Yani 2000 kilometre belki. İyi kaliteli yağ kullanmak lazım. Çünkü bunlar hava soğutmalı. Sürekli dur kalk yapacak. Sürekli şehir içinde olacak. Şehir içinde zaten şu anda 34 derece. Durum bu şekilde. Şehir içinde 100 kilometreye kadar, 150 kilometreye kadar yakın mesafelerde işinizi görür, işimizi görür diye düşünüyorum. Yine de şehir içinde saat 10'a kadar işini bitirmek lazım. Nereye gideceksen gidip gelmek lazım. Çünkü ondan sonra 2 aydır 34 dereceyi görüyoruz. Birkaç günde 37 derece oldu. Durum bu şekilde. Bakalım artık benim gibi düşünün ne kadar insan var bilmiyorum yani. Çünkü klimalı arabalar mecbur klimayı açıyorsun. 6 litresi 8'e çıkıyor şehir içinde. İyi günler herkese.